Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yoğun bir günün ardından ilk defa sizlere şu saatte anca selam verme fırsatını bulabildim. Bol temizlikli bir gündü benim için. İzlediniz zaten. Ee, temizlik motivasyonlu bir gün de diyebiliriz. Temizlik vloglarını izlemeye seven takipçilerim için sanıyorum e, bol temizlikli bir vlog olmuş oldu. E, konuşma yapamadım o sırada çünkü çok hızlı hareket etmem gerekiyordu. O yüzden siz o bölümleri hızlandırılmış olarak izlediniz. E, misafirlerim gelecek yarına. O yüzden bir ön temizlik yaptım. Zaten daha öncesinde e, dip bucak bir kış temizliği yapmıştık. E, ve bugün sadece üstten tekrar genel bir temizlik yapmış oldum. Günlük temizliğimi yaptım yani. Ve temizliğimi bitirdikten sonra da markete gittim. Ee, hazırlık yapacağım. Yapacağım, misafirlerime yapacağım hazırlıklar içinde bir şeyler aldım marketten. Bir de birkaç aktüel ürünler vardı. Onları da aldım. Şimdi hemen hızlıca onları da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Ondan sonrasında e, yarın misafirlerim gelecek ama bir gün öncesinden yapmam gerekenleri yapacağım. Örneğin işte böreğin içini hazırlayacağım. Böreği yarın yapacağım ama E, tatlım var. Tatlımı yaparım bugünden. İki çeşit tatlı yapacağım. Tatlımın bir tanesini bugün yapacağım. Diğeri e, yarına daha taze olursa daha iyi olur. Hatta e, tatlının e, değişik Bir kurabiye, farklı ama bir tarif. Onun yapımını çekeceğim sizlere. Büyük bir ihtimalle diğer tatlının da tarifini çekerim. Yalnız şöyle bir şey, bu vlogda birleştirmem arkadaşlar. Çünkü bu vlog bence bayağı bir uzun olacak. Çok fazla da sıkmak istemem sizlere. Bu vlog bu şekilde hani temizlik ve market alışverişini birleştirdiğim bir vlog olsun. Bunun devamında büyük bir ihtimalle yapacağım tatlıyı tek bir videoda hani tarif videosu olarak yayınlayabilirim. E, kalan hazırlıklarımı da yine e, misafir hazırlıkları olarak e, ve o güne dair ayrı bir vlog olarak çekebilirim. O şekilde planlıyorum, bilemiyorum e, ama bunu hani marketle bitireceğim kesin. Fakat bundan sonraki gelecek devam vlogları nasıl olacak onu bilmiyorum. Gidişata göre onu ayarlayacağım. Yalnız dediğim gibi bu temizlik ve market alışverişi videosu olarak sonlanmış olacak. Şimdi hemen hızlıca aldıklarıma geçelim. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle aktüel ürünlerden aldıklarımı paylaşayım sizlerle. Ondan sonra diğerlerini göstereyim. Şimdi öncelikle böyle bir kutu aldım. Saksı yani bu. Ama tabii ki ben bunun için işte çiçek de koyuyorum. Makyaj fırçaları daha önce de almıştım ben bunlardan. Hatta bir tanesi tezgahımın üzerinde yeşil bir yapma bitki var içerisinde. İşte makyaj fırçaları, takı, toka, aklınıza ne gelirse yani çok amaçlı bir kutu. Bu çok hoşuma gidiyor. Daha öncesinde de yine aynısını almıştım. Şimdi görünce yine gelmiş, bir tane daha aldım. BİM'den aldım bu arada, bir market alışverişim. Yine e, BİM'den annem sabah BİM'e gitmiş ve bana sürpriz oldu. Şöyle sunumluk tabaklar gelmiş, mermer desenli porselen. Sağ olsun iki adet bana bu tabaklardan almış. Yarın da misafirlerim gelecek. O kadar güzel denk geldi ki anneciğime çok teşekkür ediyorum. Ee, neden sevindim bir de daha önceki vloglarımdan hatırlarsanız arkadaşlar e, yine aynı desende porselen BİM'den e, daha böyle derin salata kasesi gibi bir kase vardı. Bir de sunum tablası almıştım. Hatta göstereyim sizlere. Onlarla takımı olmuş oldu bunlar. Hemen geçelim içeri, göstereyim. Çıkartalım kırmadan dökmeden. Bakın onun takımı. Şöyle bir kase ve yine şöyle bir sunum tablası. Bu şekilde.
Dördü şimdi takım olmuş oldu. O yüzden çok çok sevindim. Mermer desenli zaten e, masama da uyuyor. Sonra bir de cuma günü eşimle e, evdeydi, izinliydi. Yine BİM'e gitmiştik. Bunu da hemen göstereyim. Şöyle sweatshirtler gelmiş. Eşime bu sweatshirtten aldık. Çok güzel fermuarlı gri bir renk. Dokusu falan da çok güzel. Böyle fermuarlı bir sweatshirt aldım. Bir de eşim bunları gördü. Sağ olsun. Ee, direkt aldı hemen. Ne aklına geldi. Bu araç için arkadaşlar telefon tutacağı. Şöyle bu şekilde eşim göstermişti ama unuttum. Neresini arabaya takıyorduk? Şu kısmı. Heh. Bir saniye, nasıldı? Evet, şuraya telefonu tutturuyoruz. Bu kısmı da sanıyorum şöyleydi. Burayı da arabanın arka e, kısmına, demir kısmına, arka koltuğa takıyoruz ve bu şekilde şöyle pardon. E, sizlerle konuşurken eşim dedi ki hani arabada falan da vlog çekiyorsun. O zaman daha rahat olur çünkü bu şekilde tutuyorum falan, hani zor oluyor, bir de araba sürekli hareket halindeyken araç, en azından dedi buraya takarsın dedi, e, telefonu dedi ve direkt rahat bir şekilde konuşursun dedi. Yani sizlerle daha rahat konuşabilmem için eşim bana böyle bir e, telefon tutacağı aldı araç için. Evet, telefon tutucu ve askı e, yerine de geçiyor. Yani bunu kullanmadığınız zaman askı amacıyla da, askı olarak da kullanabiliyorsunuz. Dönebiliyor. Taktığımız zaman zaten eşim araca taktığı zaman sizlere gösteririm. Şöyle kutusunu göstereyim. Şu şekilde. Kullanmadığınız zaman da şu kısmını e, hani poşetinizi, çantanızı takabilirsiniz. Hem telefon tutacağı hem de askı olarak. Bu çok hoşuma gitti. Yani gerçekten eşim benim hiç aklıma gelmemişti. Fark etmemiştim de. Hemen eşim görmüş, aldı. Ve sonra aklına şey geldi. Dedik hadi iki tane alalım. Hani kızlar da arabada giderken falan biri bir kenarda, biri bir kenarda telefonlarını falan koyarlar ve bir şey izlerken onlar için de rahat olur. Böyle iki adet aldık bundan da. Bunları da çok hızlıca göstereyim size. Yaptığım alışveriş bir market alışverişi. İrmik, Köftelik bulgur. Şöyle peçete aldım. Evet, Hindistan cevizleri çıktı. Bu Hindistan cevizlerini şoktan aldım arkadaşlar. E, çünkü yapacağım e, kurabiyede Hindistan cevizi gerekiyor ve bu şekilde ölçülü. O yüzden şoktan almam gerekti bunları. Hatta şurada da var yine Hindistan cevizleri. İki ölçü yapacağım için Hindistan cevizlerini o yüzden fazla aldım. Şöyle tablet çikolata aldım. Yine BİM'den. Bunları ben Marie usulü eriteceğim. Yine o dediğim kurabiyemde kullanacağım. Şöyle e, Torku'nun iki paket bu çikolatalarından aldım. Mini barlarından. Kahve yanına falan da vereceğim bunlardan. İkram edeceğim. Çocuklara da hem e, vereceğim. Şöyle bol miktarda şeftali suları aldım. Çocuklara. Hemen şeftali sularını da koyalım. Hem misafirlerimin çocukları için, arkadaşlarımın çocukları için, hem de bizim kızlar için bulunsun, fazla fazla aldım. Şöyle iki paket küçük süt aldım. Bir paket yine böyle süt aldım. Yufka aldım. Bim'in yufkaları çok güzel oluyor bu arada, günlük yufka. İki paket aldım. Tabii ki iki paketin hepsini e, kullanmayacağım. Daha sonrasında kalanını e, buzluğa atacağım. Buzluk böreği iyi oluyor elimin altında. Yoğurt aldım. Yine e, bu da şoktan bu. Şöyle Vatan'ın turşuları gelmiş. Bunu da neden aldım bu karışık turşuyu arkadaşlar? Şey için e, turşu kavurması yapacağım. İlk defa yapacağım onu da. Bilmiyorum, ben de çok merak ediyordum zaten lezzetini. Nurlar. İlk defa yapacağım turşu kavurmasını. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlarımla da aylar sonra virüsten beri, pandemiden beri ilk defa bir araya geleceğiz. Ee, adağım vardı benim arkadaşlar. YouTube'la ilgili bir adağım vardı. O da yerine geldi. O, onun öncesinde e, sözüm vardı arkadaşlarıma. Sonrasında pandemi çıktı, araya girdi ve yerine getiremedim adağımı. E, çok çok da uzun bir süreç oldu. Artık kaç ay geçti. Artık en sonunda dedim hem bir toplanmış oluruz hem de adağımı ben yerine getirmiş olurum. Zaten e, kızımın sınıf arkadaşlarının anneleri, yani okullarda açıldı. Zaten çocuklar da e, okulda sürekli bir aradalar.
Ee, biz deseniz okulda, okul giriş çıkışlarında görün zaten sosyal mesafe falan hak getire. Ha, tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, evde de şimdi olabildiğince tabii ki yine dikkat edeceğiz. Ee, adam da şöyle bir adaktı. YouTube'da demiştim bin aboneyi geçersem, bin abone olursam e, size demiştim, şöyle birkaç arkadaşıma sözüm vardı. E, ziyafet vereceğim evde demiştim. Yani adak yerine geçmiş oldu. Ben artık bin beş yüz oldum. Çok teşekkür ediyorum bu arada hepinize. E, giderek kanalımız büyüyor. E, ve artık yerine getirmem gerekiyor e, adamı. Çünkü adakta önemli bir şey yerine gelmesi gerekiyor. Aylar oldu artık ve e, o adak, yani adadığım arkadaşlarım da bana çok destek olmuşlardı böyle. İşte bir gün nasıl olmuştu zaten bu? Bir gün işte WhatsApp'tan, gruptan böyle yazışıyoruz. E, dediler ki ya biz hani tanıdıklarımıza da haber verelim. YouTube tanıdıklarımıza da haber verelim dediler. YouTube'dan falan ım, konu açılmıştı. Bir baktım o gün arkadaşlar, size anlatamam kaç saat boyunca öyle bir çalıştılar ki dört koldan birden. Ay, sürekli habire habire böyle baktım artmaya artmaya başlamıştı. Ee, o arada kanalım altı yüz küsürlerdeydi. Bayağı bir duraklama dönemine geçmişti. Ben de vlog falan atmıyordum o zamanlar. Uzun bir süreden beri. Kanalım böyle hareketlenmeye başladıkça bana böyle tekrardan bir istek geldi. Bir motive oldum. Yani size diyebilirim ki bütün tanıdıklarına, arkadaşlarına, WhatsApp'ta ne kadar grupları varsa o gruplarda paylaştılar benim kanalımı. Bütün eş, dost, akraba, ailelerinden kimler varsa size anlatamam yani. Herkese dört koldan birden böyle o gecesi böyle kaç saat boyunca uğraştılar benim için. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onun haricinde yine çok desteğini gördüğüm arkadaşlarım var. Ee, şimdi tek tek isim veremem. İsim versem, birini saysam belki birini unuturum. O yüzden olmaz. Ee, onlar kendilerini biliyorlar. Siz kendinizi biliyorsunuz. Bana destek olanlar zaten başından beri kendilerini çok çok iyi biliyorlar. O arkadaşlarıma, yakınlarıma, e, canlarıma, herkese çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Ee, onun haricinde yine kendi aileme, kendi ailemden insanlar, kendi ailemden kişiler, kendi kanım, canım olan kişiler de yine onların da çok çok desteğini gördüm. Aileme de en başta zaten sonsuz sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bana başından beri destek oldukları için. Allah'ım diyorum ya, yani bu işimde benim kimler Küçücük bir desteği dokunanların bile Allah'ım her zaman işini gücünü rast getirsin. E, o kişiler kendilerini çok çok iyi biliyorlar. Yani bunlar arkadaşlarım, yakın, eş, dost, akraba, e, ailemden kişiler. E, hepsi kendilerini biliyorlar. Hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum buradan. E, siz kendinizi biliyorsunuz. Allah'ım hepinizden razı olsun. Aynı zamanda bugüne kadar benimle olan takipçilerime, abonelerime de çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu sürece kadar yanımda olduğunuz için Allah'ım hepinizden razı olsun. Destek veren yine YouTuber arkadaşlarıma tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'ım sizlerden de razı olsun. Dedim ya, destek olanlar kendilerini biliyorlar. Ee, çok çok teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız. Ee, iyi ki sizleri tanımışım. Her zaman da hayatımda var olmanız dileğiyle inşallah. Ee, giderek de inşallah kanalımız büyümeye devam ediyor. Ben inanıyorum ki çok çok daha iyi yerlere e, geleceğime inanıyorum. Hmm, bunun için de zaten elimden gelen çabayı, gayreti gösteriyorum. Hani size diyebilirim ki artık YouTube'da iki seneyi doldurdum. Üçüncü seneme döndüm arkadaşlar. Tırnaklarımla kazıya kazıya geldim derler ya bir yere. İnanın ben de o şekilde geldim. Gerçekten tırnaklarımla kazıdım. Çok emek verdim. Çok çaba sarf ettim. Ve sonunda Allah'ıma şükürler olsun. Oldu. Halen de çaba veriyorum. Halen de emek veriyorum. Ee, hiçbir zaman içinde pes etmedim. YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarım için de söylüyorum. Ya da belli bir süreden beri hala ilerleme kaydedemeyen arkadaşlarıma da motivasyon olmuş olsun. Burada en büyük şey arkadaşlar, asla pes etmeyin. Diyeceksiniz ki eninde sonunda olacak. Bu şekilde ben hiçbir zaman için pes etmedim. Her seferinde canla başla çalışmaya devam ettim. Gayretle, azimle, gerçekten tırnaklarımla kazıya kazıya emeğimle geldim buraya kadar. İnşallah e, çok daha iyi yerlere de geleceğime yürekten inanıyorum. Bu inançla da hala devam ediyorum. Zaten şu anda e, benim için gayet güzel ilerliyor. Artık ilerlemeye başladı maşallah. O şekilde bundan sonrasında da inşallah daha daha da güzel yerlere geleceğiz. Şimdi hemen ben bunları toplayayım arkadaşlar. Bu arada mesela izleyerek, izleme yaparak da çok destek veren arkadaşlarım, tanıdıklarım var, yakınlarım var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü izleme de çok çok önemli.
Ee, izleyen, yorum yapan, destek olan, dediğim gibi kim varsa Allah'ım hepsinden razı olsun. Yani işte böyle arkadaşlar. Hani para kazanmaya başladım ama işte o sürece kadar e, gerçekten çok emek vermeniz gerekiyor. Asla pes etmemeniz gerekiyor. Çok çalışmanız gerekiyor. Öyle yani. E, çok şükür artık kazanmaya da başladım. Ama e, o sürece kadar dediğim gibi çok gayret etmelisiniz. Asla pes etmeyin. Yani yeni başlayanlara ve e, ya da uzun süreden beri işte YouTube'da olup da hala e, kanalı reklama açılmayanlar için söylüyorum. Para kazanmaya başlamayanlar için söylüyorum. Pes etmeyin. Devam edin. Canla başla. Olacak deyin hep. Olumlu düşünün. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Emekleri, kimsenin emeğini boşa çıkarmasın Rabbim. Öyle peçele, peçetelerimi de hazırladım. <laughs> Konuşamıyorum artık yorgunluktan. Şimdi bunları da içeriye koyayım ya da burada dursun. Ee, yarına hallederim onları. Evet. Koşturmaya devam. Şimdi şunları da kaldırayım. Bunu şuraya koyalım. Hatta bunu bir şekerliğim var humusum. Ona koyayım. Bunu dolaba. Dolaba koymasam da olur ama yapacağım birazdan. Onlar da burada dursun. Şu alışveriş poşetimizi kaldıralım. Bunun işi yarına. Bol miktar <laughs> Hindistan cevizi. Aslında e, yapacağım kurabiyeye üç tane Hindistan cevizi gidecek. üç paket. Ama ben iki ölçü yapacağım için o yüzden altı paket Hindistan cevizi ekleyeceğim. Diyeceksiniz ki acaba ney bu? Biliyorum Coco Star diye tahmin ediyorsunuz ama değil. Onun daha değişiği biraz. Bu arada hangi günde olduğumuzu söylememiştim sanıyorum size. Bugün günlerden pazartesi. Arkadaşlarım salı günü, yani yarın gelecekler. Artık siz bu vlogu ne zaman izlersiniz? Ee, büyük bir ihtimalle çarşamba, yani montajını yetiştirebilirsem inşallah. Yetiştiremezsem de artık herhalde perşembeye falan izlersiniz. Ama yetiştirmeye çalışacağım inşallah. Bilmiyorum şu anda, yani siz bu vlogu izlerken acaba hangi günde olacağız, ben de çok merak ediyorum. Şimdi şöyle bunları da koyalım. Bunları hem çocuklara vereceğim.
Kızçelerimin arkadaşlarına yani. Söylemiştim sanıyorum. Sınıf, e, kızımın sınıf arkadaşlarının anneleri gelecekler. Zaten hepimiz aynı civarda oturuyoruz. Şöyle birkaç arkadaşımı, dediğim gibi adağım vardı. Birkaç arkadaşımı çağırdım. Adağım olan. Öyle. Evet, çok güzel oldu. Şöyle fanusuma da koydum çikolatalarımı. Hemen içeri götürelim bunu da. Şöyle hemen konsolun üzerine koyalım. Masanın üzerine koymuyorum çünkü masanın üzerine yarım bir şeyler koyabilirim. Zaten çocuklar falan da büyük bir ihtimalle ya burada yerler ya da mutfakta, mutfak masasında bilemiyorum. Yarın ayarlarız zaten duruma göre ne şekilde isterlerse öyle hazırlarız. Evet, biraz şimdi oturdum. Biraz bir kahve molası vereceğim arkadaşlar. Bu vlogu da ben artık burada sonlandırayım. Çünkü bence baya baya uzun bir vlog oldu gibime geliyor. Bu vlog montajında da sanki çok zorlanacağım gibi. Ee, o yüzden hemen kapatayım. Bunu kapatıp yeni bir vlog başlatmam gerekiyor. Büyük bir ihtimalle dediğim e, kurabiyeyi çekeceğim. Tarifini, tarif videosu çekeceğim yani. Onun devamında da yine ayrı bir videoda sanıyorum yine misafir hazırlıkları, o güne dair e, günlük vlog yapabilirim. O şekilde. Ama bugünlük artık benden bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olarak destek verirseniz sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna da tıklamayı lütfen unutmayın. Yine o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Bay bay.